Evet e, sevgili arkadaşlar, şu anda da Ziya Paşa Bulvarı'ndayım. Yani Kuruköprü tarafından şu anda yeni istasyona doğru bir dönüş yaparak bu caddeyi çekiyorum ve bomboş. Bu cadde tamamen cıvıl cıvıl, hareketli, kalabalık bir caddeydi. Ama şu anda hiçbir hareket yok. Ancak işte altmış beş yaş üstü bizim gibi gençler ortalıklarda dolaşıyor. Gerçekten şunu söylemek lazım. Yani hürriyet, özgürlük çok çok önemli. Bu elli iki günde bunu kesinlikle öğrenmiş olduk. Bilmiyorsak dahi. Evet, burası tekrar Atatürk Parkı. Evet, Ramazanoğlu Caddesi. Evet, burası da eski Talip Aksoy malikanesi. Eski. Adana'nın en büyük çiftçilerinden birisi. Şu anda sizlere ömür. Şu anda yaşamıyor bu dünyada.